Dilara Koçak'la İyi Yaşam'dan herkese merhaba. Bu bölümümüzde İslam'ın doğuşuyla birlikte var olan hüsnü hat, yani güzel yazı sanatını konu ediyoruz. Hep birlikte izleyelim. Hat sanatı hakkında merak ettiğimiz her şeyi Hattat Selim Türkoğlu'na soruyoruz şimdi. Selim Bey, bize hat sanatının varoluşundan itibarenki tarihçesini çok uzundur ama biraz kısa anlatabilir misiniz?
Şimdi hat sanatının anlatılması tabii sizin de bahsettiğiniz gibi böyle bir kısa süreçte anlatılması mümkün değil ama zamanımızın el verdiği müddetçe.
Evet.
Hat sanatının ifade olarak aslında tam ismi Hüsnü Hat Sanatı.
Hı hı.
Yani hat sanatını bugün kısaltılmış olarak kullanıyoruz. Hüsnü Hat Sanatı yani güzel, hüsn, Arapça bir kelime, güzel yazı. Hat sanatı aslında sanat ifadesiyle tam anlam kazanmıyor. Yani sanat üstü bir hususiyeti var Hüsnü Hat Sanatı'nın.
Evet.
Çünkü sanat olmasıyla birlikte ilmi boyutu da var hat sanatının. E niye ilmi boyutu var? Çünkü bir şeyin ilim olması için onun e, Kur'an destekli olması lazım. E, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de kalemle yazı yazmayı ben öğrettim diyor. Dolayısıyla bunun ilmi boyutu da var. Yani şeyimiz bu, dayanağımız. Şimdi Hüsnü Hat Sanatı'nın geçmişine göz atacak olursak, İslam'ın gelişine bunu dayandırabiliriz. Yani İslam biliyorsunuz bütün sanatları dinler doğurmuştur. Bunu kabul etmek lazım. Şöyle ve böyle her dinden çıkışlı sanatlar vardır. Bizde de hat sanatı ve benzer sanatlar vardır. Hat sanatının doğuşunu tetikleyen unsurlar vardır. Nedir bunlar? Mesela bir hadis-i şerif vardır. Allah güzeldir, güzel olan her şeyi sever. Bir. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'deki kalemle ve yazıyla ilgili ayetler. Mesela Kur'an-ı Kerim'de e, kalemle başlayan müstakil bir sure vardır.
Hı.
Bilmiyorum.
Evet, Kalem Suresi. İsmi de Kalem Suresi.
Kalem suresi.
Bir üçüncüsü de mesela İslam'da ne vardır? Suret çok hoş karşılanmamış. Resim yapmak, heykel yapmak. Dolayısıyla yani sanata eli yatkın olan insanlar o sanattaki güçlerini yazıda göstermişler.
Hı hı. El becerilerini, evet.
Bunların hepsi bir araya geldiği zaman Hüsnü Hat sanatı doğmuş oluyor.
Hüsnü hat sanatı ortaya çıkıyor, evet.
İkincisi olarak yine Peygamber Efendimiz'den örnek vereceğim ben.
Evet.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde mesela İslam'ın ilk geldiği yıllarda iki çeşit yazı kullanılıyordu. Makili ve Şami isminde. Tabi evveliyatına gitmeyeceğim.
İki farklı yazı tipi.
E, iki farklı yazı.
Evet.
Bunların aslında şeysi e, yani geriye gidecek olursanız çok uzun. Yani aslında Hicaz'a, yani Hicaz bölgesine e, İslam gelmeden kısa bir süre önce bu yazı Hicaz'a girmişti. Daha önce başka kavimlerin yazısı. Yani muhtelif rivayetler var. Himyerilerin efendim falan filan.
Peki bu bahsettiğiniz iki yazı tipinden günümüze ulaşmış olan var mı?
Yok, şimdi o, o günün şartlarında kullanılan yazılardı. Ben onu şunun için söyledim. Yani o gün bile Şami yazı, e, Makili yazı, Şami yazıdan daha güzel olduğu için Peygamber Efendimiz böyle uluslararası yazışmalarda o yazıyı kullanıyordu. Güzel olduğu için. Sonra Hazreti Muaviye güzel bir besmelenin nasıl yazılacağını anlatıyor. Yani mükemmel bir tarif. Tam bugünkü besmelenin yazılış şeklini anlatıyor. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Yani hat sanatını tetikleyen unsur bu dinin peygamberinin ta kendisidir. Güzel yazmaya teşvik ediyor.
Anladım.
Şimdi zaman içerisinde bu Makili ve Şami yazıdan Kufi yazı türedi dedik.
Hı hı.
Sonra da Kufi yazı zaman içerisinde yani Emeviler, Abbasiler ve Osmanlılar sürecinde Aklam-ı Sitte dediğimiz altı çeşit yazı şeklini almıştır.
Evet.
Tabi bu zaman içerisinde e, tabi kurallar peyda oldu, kavramlar peyda.
Var, evet.
Yani az önce ben e,
Şu an kullanılan en son söylediğiniz, tekrar söylerseniz hangi?
Aklami çeşit dediğimiz aklami sitte yani altı çeşit yazı. Bunlar e, sülüs, nesih, muhakkak, reyhani, tevki ve rıkaa.
Sizin kullandığınız bu altısı da mı?
Bugün hepsi kullanılmıyor. Osmanlı döneminde bu altısı da e, kullanılmış ama bugün sülüs, nesih, talik, efendim, reyhani, şey reyhani diyorum pardon, e, divani.
Evet. Vardı. Evet. Daha bir üç dört yazı kare.
Dört çeşit yaygın bugün.
Peki hepsinde de kullanılan e, özellik olarak malzemeler e, aynı herhalde değil mi? Kullandığınız mürekkep
Şimdi malzemeler aynı ama mesela bir sülüs kaleminin uç kalınlığı farklıdır. Nesih kaleminin uç kalınlığı farklıdır. Yani hat sanatından nokta esastır.
nokta.
Noktadan yani zerreden küreye bir e, hareket var. Nokta esastır. Mesela az önce çalışmalarda noktalamayı onun için göstermiştim ben.
Evet, görmüştük. Evet. Hı hı.
Yani her harfin nasıl ki musikide notalar var, katı kurallar var.
Evet.
Hat sanatında da böyle e, noktalamalar var.
Nokta esas.
O harf efendim ölçüsüne uygun olmazsa sanat teşkil etmez. Sanat diyemeyiz ona. Onun için bir hattat on yılda yetişiyor. Şunlar hafızaya kolay yerleşmiyor. Yani altı çeşit yazıda e, harflerin ölçüleri farklı.
Bir hattat on yılda yetişiyor dediniz.
Aynen öyle, on yılda.
Böyle baktığımızda ülkemizdeki durum nasıl peki Selim Bey?
Şimdi ülkemizde şu anda yani ben bu işe başladığım yirmi yirmi iki yıl önce bir elin parmaklarının sayısı kadar hattat yoktu.
Hı hı.
Hatta atölye işleten yoktu. Ama bugün bakınız geçen ay bile İrsika'da mesela bir icazet, hat icazet merasimi oldu. Yani bugün zannediyorum herhalde yüzü aşkın hattat vardır ama tabii bunlar hepsi profesyonel anlamda, anlamda bu işle meşgul oluyorlar diyemeyiz.
Evet. Öğrenenlerin sayısı artıyor. Hı hı. Evet, zaman içinde bu da evet tecrübe gerektiriyor.
Yani atölye işleten sayısı tabii.
Biraz da malzemeleri bize tanıtabilir misiniz?
Şimdi malzeme deyince akla ilk e, mürekkep geliyor, kalem geliyor, kağıt geliyor.
Hı hı.
E, bunlar da e, özellikleri şu, hat sanatında bütün malzemeler doğal.
Ne özellikleri var bunların?
Yani e, kimyevi hiçbir şey yok.
Hı hı. Mürekkep kaynağı nedir?
Mürekkebimizi biz kendimiz yapıyoruz. Mürekkebin kaynağı şu, çıra isi, bezir yağı isi alınır önce bir, onun tabii is alma metodu vardır.
Hı hı. Hı hı.
E, sonra sulandırılmış Arap zamkıyla, Arap zamkı dediğimiz bu Afrika akasyasının reçinesi.
Hı, tamamen.
Yani çam sakızına benzer biraz.
Evet.
Onun önce sulandırıyoruz. Sulandırılmış Arap zamkıyla is e, dövülüyor ama çok uzun süre dövmeyi gerektiriyor.
Evet.
Yani hatta birkaç yüz bin e, tokmak havanın içerisinde dövüyoruz çünkü. E, günler alıyor bu da.
Her hattat kendi mi yapar bunu?
Şimdi eskiden kendimiz yapıyorduk ama şimdi yapan arkadaşlar var, getiriyorlar.
Evet.
Yani zamanımızı onlara harcamıyoruz artık. E, bu is mürekkebi elle yapılıyor.
Evet.
Kalemler doğal olarak e, kamış kalem dediğimiz e, kalemler bunlar.
Kamış kalemler, evet.
Bu, bu efendim uçları tabii farklı.
Uçları farklı tabii bunların orada.
Mesela bu e, celi sülüs kalemi, bu sülüs kalemi, bu nesih kalemi.
Bu üç farklı yazı tipiyle ilgili üç farklı kalemimiz var.
Tabii tabii tabii. Tabii mesela bunlar da celi yazılar için, yani daha kalın yazılara celi yazılar diyoruz.
Hı hı.
Yani celi yazılarda da daha kalın uçlu mesela bu şekilde kalemlerimiz var.
Bakabilir miyim?
Tahta kalem diyoruz bunlara da. Efendim. E, hatta şu tür mesela kalemler var yine celi yazılar için.
Hmm.
E, kağıt, sıradan kağıt kullanmıyoruz. Kağıdı biz önce bitki suyuyla boyuyoruz.
Hmm.
Yani renk veren herhangi bir bitki, mesela kırmızı soğan kabuğu olabilir, ıhlamur olabilir, çay olabilir, efendim hatta kına olabilir filan.
Öyle mi? Evet.
E, boyadıktan sonra e, yumurtanın e, akıyla şaptan müteşekkil elde ettiğimiz bir e, madde var. Aher diyoruz.
Hı hı.
E, o aheri iki kat kağıdın yüzeyine süreriz. Yani mesela şu kağıdın yüzeyi aherlidir tabii.
Yap, yazdıktan sonra değil mi?
Yani arkası normalde şudur ama tabii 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 yumurta akıyla e, aher sürüyoruz.
Yazıldıktan sonra üstüne yumurta akıyla hazırlanmış aher. Sonra kuruyor mu bunlar?
E, kuruyor, bir de mühreliyoruz bunu.
O ne demek?
Mesela mühre e, arkadaşlarımız çektilerse orada mühre örnekleri var e, malzemelerin içerisinde.
Evet.
Bu cam mühre olabilir, deniz kabuğu mühre olabilir. Kağıdın yüzeyindeki pürüzleri ve aherden oluşan e, tırt e, şeyler varsa böyle gözenekler, onları düzeltmek için e, tabii tabii şey yapıyoruz.
Hmm. Evet. Onları homojen hale getiriyor. Bir de böyle yaldızlar var.
E, şimdi yaldız e, değil de biz de hakiki altın kullanırız kullanırsak.
Altın.
Yani bir yazı için hazırlanmış özel altınlar var.
Evet, sizin burada hazırladığınız örneklerde var.
yirmi iki ayar. Evet.
Evet.
Altınla olur ya da mürekkep olur ya da kırmızı. Yani mürekkeplerin renkleri muhtelif.
Hı hı.
Yani mavi olabilir, kırmızı olabilir, kahverengi, siyah filan.
Yine bunlar da bitkilerin renklerinden elde ediliyor.
E, gayet tabii, gayet tabii.
Evet.
Yani her şey doğal.
Hı hı.
Her şey, yani kağıtta aherlendikten sonra mesela hemen kullanılmıyor.
Hepsinin belirli bir aşaması var.
En az en az altı ay beklemesi lazım. Yani bugün yazı yazacaksanız geçen yıldan hazırladığınız kağıtlarınız olması lazım. Çünkü e, taze ahalanmış efendim e, kağıdın üzerinde yazı yazılmaz. Mürekkebi patlatır o.
Uzun bir hazırlık gerektiriyor.
E, İlla ki tabii yani ondan sonra işte yazı yazıldıktan sonra tezhip sanatçılarına veriyoruz.
Evet.
Etrafları süsleniyor, tezhip yapılıyor. Sonra çerçeveciye gönderiyor.
Evet ve hazır hale geliyor.
Çerçeveleniyor ve ondan sonra e, gayet tabii.
Yoğun emek sonucu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim.